Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde farlarımı açıp karartma işlemi yapmıştım. Far temizliği yapmıştım. Önceden daha çok sarıydı. Ama şimdi gene bir hafiften bir sarılık var. Hem bunu gidermek için hem de video olsun diye, içerik olsun diye tekrardan yapacağım bu işlemi. Bu işlemi yaparken de size video çekeceğim. Şimdi başlıyoruz işlemimize. Malzemelerimiz: önce 800'lük bir zımpara atacağız. Asıl pisliği bununla alacağız arkadaşlar. Sonrasında 1500 çizikleri alacağız. 800'lükten kalan çizikleri alacağız bununla. Sonrasında akabinde ise 2000'lik zımparayla pürüzsüz hale getirip ardından kurulayacağız. Far temizleme solüsyonuyla bu cihazla buhar verecek temizleme işlemi tamamlayacağız. Öncelikle maskeleme yapacağım aracıma. Sonrasında bahsettiğim işlemleri sırasıyla halledeceğim. Şimdi başlayalım bakalım.